Kurban Bayramı aslında çok güzel bir bayram. Yani adı üstünde yiyecek içeceğin de bol olduğu bir bayram. Kurban et konusunda yoğun gıdalarla beslendiğimiz bir bayram olduğu için bir kere 24 saat diyelim eti kestik, 24 saat dinlendirmeden o etin sofraya çıkması uygun olmadığı halde biz eti keser kesmez kurbanda sabahına kahvaltıya kavurma olarak çıkarıyoruz. Bu bir kere yapılan bir yanlış. O etin 24 saat dinlendirilmiş halde olması gerekir. Bir de beslenme konusunda da hani yeme içme düzeninde kendimizi çok doyurarak, çok doyurarak kalkmış olmak sofradan bir hata. Aslında biz sofraya aç oturup aç kalkmalıyız. Bu adaptan hiçbir zaman şaşmamalıyız. Kurban Bayramı'nda sadece kırmızı et konusu değil aslında. Kırmızı eti sebzeyle birlikte sunarak ya da beraber almalıyız. Ama sadece konu kırmızı et de değil, bunun adı bir bayram olduğu için nereye gidersek ziyarete, nereye gidersek bayramlaşmaya çok yoğun miktarda kahve, çay tüketimi oluyor, tatlılar oluyor. Bunların hepsi hangi hastalıklar için sıkıntı? Bir kere gut hastalığına meyilli olanlar için kırmızı et tüketimi sıkıntı. Yani normalden çok fazla tüketildiğinde gut denilen, hatta halk arasında zengin hastalığı olarak bilinen hastalığı amiyane tabirimi affedin azdırmış oluyoruz. Bu kalp damar sistemiyle alakalı sorunlara çok açık meyil kazandıracak şeyler olabilir. Yani kalp damar hastalıkları konusunda sıkıntı yaşayabiliriz. Kırmızı etten zengin beslenmek bunlara meyil açabilir. Diyabetik hastalar çok dikkatli olmalılar. İnsülin direnci olanlar hani etin yanında bir de bayram ziyaretleri ekleneceği için orada sunulan baklava, börek, çörek, tatlılar, pastalar yine bizi sıkıntıya sokabilir. Biz çünkü yeme içme konusunda az ve sık yemeliyiz. Asla aç kalıp birdenbire pedala, gaza son sürat basmamalıyız. Bunlar hep sıkıntılı hareketler bizler için. O zaman kısaca şöyle, gut hastalığı olanlar, kalp damar hastalığı olanlar, diyabeti olanlar lütfen dikkat edin. Bayramlar, kahve çay tüketimi kalp ritim sorunlarını da beraberinde getirecektir. Fazla kahve, kafein tüketimi, çay tüketimi bizde bu konuda sıkıntıya sokacaktır. Birden lütfen yeme içme düzeninizi değiştirip yeme içme konusunda mide bağırsak sisteminize yüklenmeyin lütfen.
Onun da dinlenmeye ihtiyacı var. Spor yapmaktan uzak durmayalım. Bu bayram dönemi boyunca tatile çıktık diye sporu da ihmal ediyoruz. Kastettiğim şey yürüyüş. Yani buradan hani yüzebilecekseniz yüzün. Yürüyüş mesela haftanın birkaç günü 40 dakika yürüyüşlerle destekleyin. Kalp damar hastalığınız, diyabetiniz, insülin direnciniz varsa 40 dakika yürümekte çok büyük fayda görüyorum. Su tüketimini lütfen ihmal etmeyin. Yaz ayı 8-10 su bardağı su mutlaka. Ağır gıdalarla beslenmek bizi çok sıkıntıya sokacaktır. Eti sebzeyle birlikte sunalım. Tek başına kırmızı et sunmak da doğru bir şey değil. Yanında mutlaka sebzesi olsun. O masanın sebzeden zengin olması gerektiğini unutmayalım. Lifli gıdalar olmalı ki kabız olmayalım. Kalp damar hastalıklarından korunmak için mutlaka sebzeden zengin lifli gıdalarla beslenmemiz gerektiğini unutmayalım.